Can hadi yat uyu. Akşam oldu da uyuyalım artık. Hayatım işlerim var. Yarın yaparsın hadi. Geç oldu saat. on bir oldu hadi. İyi tamam yarın yapayım. Şuraya koyayım da. Evet yarın yap hadi. Üstünü giy yatalım. Tamam. Hadi uyuyalım hadi. Dur lambayı söndüreyim de. İyi geceler, iyi geceler. Evet, hırsızlık için güzel bir ev seçmişim. Kapıyı da örtelim de kimse anlamasın. Herkes uyuyordur bu saatte. Evet. Bu evde neler vardır neler. Tek sıkıntı şu kapıyı açmak olacak sanırım. Onu da açtık. Evet. Başlayalım o zaman. Çok eğlenceli olacak. Yakalanmazsak. Bu arada buralar niye bu kadar aydınlık hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Evet. Başlayalım. Hmm. Aa, cüzdan. Hemen çantamızı açalım koyalım. Ya bu insanlar buralara niye cüzdanlarını koyuyor anlamıyorum. Ben bu cüzdanı kırıp bir şeyler alırım. Hallederim. Tablet var. Tablet de koyalım.
Bu son
Evet.
Orada otur böyle.
Evet. Aa. Oyun kumandaları. Alalım. Şöyle kapatalım.
Balkonda bilgisayar var. Ama çantamız sığmaz. Onun için kalsın. Yukarı kata çıkalım. En iyisi. Yukarıda katta uyuyorlardır büyük ihtimal. En iyisi yukarı çıkmak.
Yani annen onu değil.
Ay geldim.
Ne?
Ne kadar büyük bir ev ya burası. Ay biraz en sessiz konuşayım. Ay şu odaya gireyim. Dikkatli girmem lazım ama. Çünkü birileri çıkabilir. Hmm. Burası sanırım giyinme odası. Kıyafetlere bak. Burası sadece bir kişinin kıyafet odası mıymış?
Ah, ısıt. Isıt. Ama, ama çoş. Ama çoş. Ama, ama çoş.
Evet, şuraları bir aramak lazım.
Sen sor yaka.
Şuraları bir arayayım en iyisi ben ya.
Ben de sen çoş.
Şunlara bakalım. Hı, kıyafet. Oo, bir sürü kamera var. Ama kameralar hiçbir halta yaramayacak. Anlaşıldı. Sanırım video çekiyorlar orada. Hep kıyafet var. Şu küçük çekmecede neler varmış? Cüzdanlar. Derken bir tane cüzdan çıktı. Hemen çantamı atalım. Diğer odalara gidelim. Orada illa bir şeyler vardır. Köpekler uyuyor. Onları uyandırmamam lazım. Ah! Burada birileri uyuyor. Olamaz. Hemen geçmem lazım.
Ben böyle
Çocuk odasına çalacak hiçbir şey bulamam. En iyisi ben aşağı kata ineyim.
Bence.
İnelim.
Bence. Bence. Yok.
Evet. Sonunda geldik. Ama burada yüz tanıması var.
Çok güzel.
Onun için giremem buraya.
Evet.
Burada da ne var acaba?
Abi ne var?
Açamam da.
Ben de çok.
En iyisi yukarı kata çıkayım.
Çok.
Of ya, çok susamışım. Şöyle bir su içeyim. Ay uykum da geldi. Odama çıkayım da uyuyayım artık. Ay. Ben de gireyim. Aa, hırsız! Hırsız var, koşun. Allah, yakalandık, olamaz, kaç. Hırsız, ah, kaçma, buraya gel. Aa, olamaz, yakalanıyoruz. Hemen kaçmam lazım.
Bir şey çaldı.
Hemen kaç. Ah, hırsız, Can, Can. Can yetiş Can.
Git bakayım. Ya, ya, ya.
Selin ne oldu, iyi misin? Can, evimize hırsız girdi. Hı- hırsız mı? Evet, kaçtı, her şeyimizi götürdü. Ne? Bir saniye. Olamaz, tablet, cüzdan, her şey gitmiş Can. Peki bir şey soruyorum, ne yapacağız? Bilmiyorum. Polise gidelim. Nereye gittiğini gördün mü? Ya hayır, kapıdan dışarı çıktı, görmedim. Peşinden gidemedim. Anladım. E, o zaman polise gidelim. E çocuklar? Ya çocuklar uyusun, anneme ararız, haber veririz. Hadi gel. Evet, gidelim en iyisi. Üstümüze mi gideceğiz? Bu üstümüze. Evet. Hayatım, eve hırsız girmiş, üstümüzü diyorsun. Hadi hadi yürü çabuk. Buyurun. Ee, merhabalar. Hoş geldiniz diyeceğim de pek hoş gelmemişsiniz. Evet evet. Evimize hırsız girdi. Ya karım gördü. Hırsız. Hmm. Nasıl bir şeydi? Hatırlıyor musunuz hanımefendi? Evet hatırlıyorum. Yüzünde maskesi vardı ve çantası, bir de el feneri vardı. Ee, boyu nasıldı? Ya ince yani sizin gibi biriydi, bilmiyorum. Ya hırsız ben miyim? Ya hayır ama teni açıktı. Yani tenin açık olduğunu biliyorum. Çok korktum, her şeyimiz alıp gitti. Lütfen yardımcı olun. Tamam. Durun, hemen yazıyorum bunları.
Ee, peki başka ayrıntı? Ya büyük ihtimal hırsız çok uzaklara gitmiş olamaz. Ben ve ekibim hırsızı bulmak için elimizden geleni yapacağız. Lütfen çabuk bulun lütfen. O iş bizde, siz merak etmeyin. Onu bulup hemen kapana kıstıracağım. Tamam. Ee, yarın sabah gelin. Yarın sabaha kadar bulunmuş olacaktır. Tamam. Şimdi gidebilirsiniz. Şimdi yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Tamam, biz gidiyoruz o zaman. İyi günler size de. Can. Hadi üstümüzü giyinelim de gidelim. Tamam tamam hadi. Hadi gidelim. Tamam dur ben de giyineyim de gidelim. Dur ben Pelin'e söyleyeyim de çocuklara göz kulak olsun. Tamam tamam. Pelin. Oy. Pelin efendim canım. Biz şimdi şey karakola gidiyoruz. Çocuklara sahip çık, tamam mı? Tamam tamam o iş bende, sen merak etme. Tamam sağ ol. Rica ederim, ne demek. Hadi gidelim hadi hadi. Tamam tamam hadi. Haber edin. Tamam ederiz. Hadi. Hadi hadi gel çabuk gidelim. Evet evet. Ah! Sen? Evet ben maalesef ki yakalandım. Evet yakaladık.
Kim kim? Kim yakaladı?
Evet yakaladık. Ve sanırım çanta sizin, buyurun. Of, böyle hayal etmemiştim. Zengin olacaktım. Tamam, her şeyimiz burada. Tamam. Evet geç bakalım sen de. Buraya. Geç. Evet. Siz de yorduk ama kusura bakmayın. Ne demek? Lafım olur. Bu bizim işimiz. Suçluları yakalamak. Neyse siz de geç olmadan evinize gidin. Çocuklarınız varmış, sizi merak etmesinler. Evet evet. Çok sağ olun. Rica ederiz. İyi günler. Size de iyi günler. Oh be sonunda. Evet gerçekten sonunda yakaladık. Ondan sonra kapıları daha iyi kilitleyelim. Evet evet. Neyse. Evet bitti bugün de. Hadi gidelim.